Güneş sensin, ay sensin, gökteki yıldız sensin. Güneş sensin, ay sensin, gökteki yıldız sensin. Dünyalara değişmem, sen her şeyden güzelsin. Dünyalara değişmem, sen her şeyden güzelsin. Gönlümün sultanısın, sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın, canımsın, benimsin. Gönlümün sultanısın, sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın, canımsın, canımsın.
Bahar sensin, yaz sensin, kırda kelebek sensin. Bahar sensin, yaz sensin, kırda kelebek sensin. Kimselere değişmem, sen her şeyden güzelsin. Kimselere değişmem, sen her şeyden güzelsin. Gönlümün sultanısın, sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın, canımsın, canımsın. Gönlümün sultanısın, sen başımın tacısın. Tutunacak dalımsın, canımsın, canımsın.